Zamanında benzer şeyler yaşadı Okan Buruk. Özellikle bir geçmişe dönük arama yaptım. 2001'de o malum dönemde abi Galatasaray'la devam ederken sözleşmesi Inter'le anlaşıyor.
Çok seversin.
Arada da ciddi bir maaş farkı konuşuluyor, basına yansıyor ve para için gittiği imalarında bulunuluyor. Sonra Inter'le anlaştı diye o dönem Galatasaray'la oynadığı maçlarda bilerek performans vermemekle, hatta Ankaragücü maçında bilerek kırmızı kart görmekle itham edildi.
Bilerek kırmızı kart görmek. İtham edildi.
O dönem Okan Buruk'la ilgili yapılan yorumlar, işte o dönemin sosyal medyasında ucundan yakalamış malum site. Bazı o dönem Okan Buruk 2001'de onunla ilgili yapılan yorumlardan bazılarını ben sana okuyayım. Bugünkü Ankaragücü maçında kendini bilerek oyundan attırmış, hatta daha da ileri giderek sezonu kapatmak için hakeme saldırmış ve bu nedenle açıkçası çok sevdiğim fakat artık gözümden düşmüş, kanımca da taraftarlarca artık yüzüne bakılmayacağını düşündüğüm gelecek sezonun Inter'li oyuncusu. Sene sonunda Inter'e gelecek olan Galatasaraylı futbolcu. Zaten neredeyse bütün Türk spor camiasının antipatisini toplamışken son Ankaragücü maçında kırmızı kart görerek tek destekçileri Galatasaraylılar da ona kızmaya başladılar. Kendini var eden Galatasaray'ı birkaç yeşil kağıt parçasına değişen, bir zamanlar saygı duyulan diye başlayan bir yorum. Ve daha sonra Faruk Süren'in verdiği röportaj, şampiyonluğu kaybetmemizin, o dönem 5. şampiyonluk kaybediliyor üst üste. Şampiyonluğu kaybetmemizin nedeni Emre ile Okan'dır. Sezon içinde Inter'le anlaşmışlar. Bu nedenle tam performans göstermediler. Şampiyonluğu kaybettiğimiz Ankaragücü maçında Okan ihanet eder gibi kırmızı kart gördü, takımı eksik bıraktı. Onları asla affetmeyeceğim. Şimdi 20 küsür sene önce Okan Buruk'un yaşadığı. Peki bugünden baktığımızda olay aslında öyle miydi? Tabii ki değildi. Okan Buruk böyle mi yaptı? Yapmadı. Bunlar o dönemin kızgınlığıyla, o dönemin tepkisiyle, anlık reaksiyonlarıyla verildiler. Taraflar büyük büyük cümleler kurdu. Büyük büyük tepkiler verdi. Günün sonunda Galatasaray'ı belki o zaman hayal edip gerçekleştiremediği üst üste 5. şampiyonluğuna teknik adam olarak oluşturacak isim. O yüzden Barış Alper mevzusunu kim ne konuşursa konuşsun. Gazeteci onu dedi, taraftar bunu dedi, menajer o açıklamayı yaptı. Önemli değil. Mevzuyu çözecek adam Okan Buruk. Çünkü yaşanmışlık her şeyden çok daha önemlidir.